Hello neighbor. Ege. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Ege'nin arkadaşlarının yanına geldik. Burada kim varmış? Hulk var bir tane. Bir tane Batman. Bir tane örümcek adam. Bir tane daha örümcek adam. Bu örümcek kadın bu. <laughs> Kız bu. Örümcek kız. <laughs> Evet, şimdi ne yapıyoruz? Hadi oyun oynayalım.
Ne oynayacağız?
Ne oynayalım Ege?
Saklambaç.
Saklambaç mı oynayalım?
Evet.
Hadi oynayalım saklambaç.
Say.
Bence saklambaç oynayalım.
O zaman sen say.
Ben sayamam ki. Birini saysın.
Ben sayacağım.
Tamam, sen say.
Bu saysın. Bu.
Şuraya sayabilirsin. Heh. Aynen say. Hadi saklanıyoruz, hadi gelin.
Kaça kadar?
10'a kadar say. Yukarı çıkma. Yukarı yukarı saklanmayacağız. Sadece buraya saklanalım. Saklan saklan. Saklan Ezgi. Gel gel. Gel gel Ezgi. Gel gel Ege. Gel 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 gel. Gel bakalım, gel sen de gel, yavaş yavaş. Ha, bekleyin orada.
9, 10.
Tamam, saklandılar. Tamam. Hadi bul bakalım neredeler?
Lina.
Lina, niye kafanı kaldırdın? Ezgi. <laughs> Kuzey, niye kendini gösteriyorsun? Ege'yi bulamazsın. Ege çok güzel yere saklandı.
Ege.
Ege buldu seni.
Tabii şimdi kim?
Şimdi kim sayacak? Tamam, Ezgi sayacakmış. Say bakalım Ezgi. Ben sana bak deyince bakarsın, tamam mı? Say şimdi. Bir saklansınlar bakalım. Bekle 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 bekle. Tamam, şimdi bakabilirsin. Bilmiyorum ki, hadi bak bakayım neredeler.
Sobe.
Aa, Defne sobeliyor. <laughs> Defne sobeledi. Hadi ötekileri bulsan, hadi ötekileri bul. Kuzey sobelendi. <laughs> Lina da sobelendi. Şimdi abin nerede Ezgi? Ege yok. Ege'yi bul bakalım.
Anne bu kız tutuyor yerde onu.
<laughs> Hayır hayır, vurma vurma, hayır vurmak yok. O da bebek bilmiyor. O da küçük Ege. Hayır.
Beni yerimi gösteriyor.
<laughs> Tamam da. Tamam, daha küçük o bilmiyor. O da öğreniyor sizinle beraber. Tamam o zaman.
Sadece bu kat mı var?
Bence başka bir şey mi oynayalım?
Tamam, yerden yüksek oynayalım.
Evet olabilir. Tamam. Hadi in aşağı. Yavaş. Hadi. Siz biliyor musunuz yerde lav var? Tamam hadi. Bir. Ezgi in aşağı. Ezgi yok, onlar yok Ezgi. Tamam, maskeleri kaldıralım, tamam. Ezgi yastıkları atma. Atma, bekle Ezgi. Tamam bekle. Tamam. Bekleyin bakalım. Defne ablanı ayarlasın.
Bir, iki, yerde lav var. <laughs> Hadi gelin bakalım.
Sıfır.
Hadi gelin bakalım. Hadi oynayın biraz. Bilmem nasıl geleceksiniz.
Afrika'da.
Zıplama, zıplama. <laughs> Defne. Kaybeden tek ayak üstünde bekler.
Bir, iki, üç.
Yerde lav var. Kaybeden tek ayak üstünde bekler. Ege'ye bak, Ege yastığı elinde taşıyor. Kuzey yandın Kuzey. Yandın yandın. Ya yandın Kuzey. <laughs> Tek ayak üstünde bekleyeceksin. <laughs> Ay yastıkları atın. Yastığı bırak. Hadi.
Uyandı.
Tamam kızma, tamam kızma. Gel kızma, tamam. Kızma.
Yandı.
Ege çık, Ege çık hadi.
Nasıl?
Bilmiyorum nasıl çıkacaksın. Lina yanmışsın sen. Hadi Kuzey, hadi Kuzey bakalım. Nasıl geçeceksin Kuzey?
Lina yukarı kalk. Abi oraya zıplasın.
Bak bak yani. <laughs> Tamam ağlamayın, ağlamak yok. Lina hadi kalk ayağa. Lina hadi kalk. Kalk Lina. Hadi Kuzey seni bek. Lina. Defne yandın. Tek ayak üstünde bekle. Bekle orada. <laughs> Tamam Ege atladım. Hadi. Tamam Kuzey sen de ağlama.
Yandı. Ay yandı bası.
Tamam kim yandıysa gelsin buraya. Gel Lina. Gel.
Bebek.
Lina tek ayak üstünde bekliyoruz. Gel. Gel. Şimdi tek ayak üstünde bekle. Kaldır ayağını. Ayağını kaldır. Böyle yapıyorsun. Kaldır. Ha, bekle tek ayak üstünde. Bekle. Cezalısın bekle. Evet bekle. Heh. Hadi bakalım. Devam et. Yastığı veremez. Sen kendi... Aa Kuzey yandın ama. Öyle olmaz ki. Şimdi nasıl geçeceksin lan? Koltuğa nasıl geçeceksin Kuzey? Tamam senin cezan bitti. Cezan bitti. Senin de cezan bitti Defne. <laughs> Bitti.
Hadi en baştan.
Kuzey yandın. Gel gel yandın yandın. Kalk kalk ayağa. Ayağa kalk. Hayır kaçmak yok Kuzey. Kuzey kaçmak yok. Nereye kaçıyorsun? Tamam bu oyunu burada bitirelim mi?
Hayır.
Bence bu oyunu burada bitirelim.
Kedi mi tırmaladı? Bakayım. Bir şey olmaz ondan. Hiçbir şey olmaz. Bakalım nerede? Burada yok, gitmiş o.
Neye?
Bilmiyorum. Hadi bu oyunu bitirelim mi? Tamam, bitiriyorum ben bu oyunu. Başka bir oyun bulalım.
Ben bunu
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Deve oynuyor.
Evet arkadaşlar, bugün deve cüce oynuyoruz. Hadi bakalım kim kazanacak? Hadi gelin bakalım. Hadi.
Ortaya gelin.
Lina geliyor musun? Tamam hadi Lina, sen öyle kal hadi. Deve. Deve. <laughs> Deve.
Tamam sayılmaz.
Cüce. Deve. Cüce. Deve. Deve. Ege yandı. <laughs> Ege yandı. Çık çık. Hayır hayır, bir daha yok. Hayır, yandın. Yandın Ege. Hadi.
Şuraya gitsin, şuraya.
Tamam, bu son ama. Bu son. Yanan çıkacak ama haberin olsun, tamam mı?
Kuzey.
Deve. Deve deve.
Tamam.
Cüce. Deve. Cüce. Cüce cüce.
Yaptı.
Sen yapmışsın, yanıyorsun işte. <laughs> Cüce. Deve. Ama Ege sen beni dinlemiyorsun ki. Neden oynamıyorsun Kuzey?
O anlayamadı. Gece gündüz yapsaydım keşke.
Neden?
Gece gündüz nasıl yapacaklar ki? Gel gece gündüz yapalım hadi.
Böyle para gece, gündüz, gece, gündüz.
Hadi gel.
Böyle.
Gene gündüz.
Tamam, gece gündüz yapalım hadi gel.
Gene gündüz. Ben bunu yapacağım.
Tamam hadi gel. Gece gündüz yapalım Kuzey. Hadi bekliyorum seni. Tamam gelsene şuraya. Gelsene koltuğa. Hadi gel.
Şey selam.